Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 5. Bölümü oldukça merak edilmekte. 5. bölümde neler yaşanacak? Gabriel ölecek mi? Gregor'un gelişi? Nusrettin öldürülecek mi? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 5. bölüm aksiyon dolu akıcı sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. 4. bölümde uçurumdan düşen Gabriel'in ölüp ölmeyeceği oldukça merak edilmekte. Daha önceden aynı yapım şirketinin Uyanış Büyük Selçuklu ve Alparslan Büyük Selçuklu dizilerinde aynı uçurumdan Melik Sencer, Hasan Sabbah ve Komutan Dukas atlamışlar. Her üç karaktere de hiçbir şey olmamıştı. Aynı şekilde 5. bölümde de Gabriel'e bir şey olacağını düşünmüyoruz. Gabriel'in yardımına diziye yeni dahil olacak olan kardeşi Gregor ya da farklı bir kişi yetişebilir. Gabriel 5. bölümde iyileştirilecektir. Daha sonrasında ise 4. bölümde bahsedilen Gregor karakteri de diziye dahil olacaktır. Gabriel ve Gregor bir olup Selahaddin'e hamle üstüne hamleler yapacaklardır. Fakat kısa süre içinde kadrodan Gabriel ya da yeni dahil olacak olan Gregor karakterinin veda edeceğini düşünüyoruz. İlerleyen bölümlerde kadroya yeni karakterler de dahil olacaklardır. Kısa süre içinde de Selahaddin Askalan'ı almayı başaracaktır. Süreyya ve Selahaddin'in araları da yakın bölümlerde düzelecektir. Nusrettin 4. bölümde kardeşi Sultan Nureddin'in yokluğuyla tahtı ele geçirmeye çalıştı. Fakat 4. bölümün son sahnesinde zorla tahta geçeceği sırada taht odasında kardeşi Sultan Nureddin'i gördü. 5. bölümde Sultan Nureddin Nusrettin'den hesap soracaktır. Fakat Nusrettin'in idam edileceğini düşünmüyoruz. Nusrettin kardeşi Sultan Nureddin'e devleti korumak için tahta geçmeye çalıştığını söyleyecek ve Sultan Nureddin Nusrettin'e bir şey yapmayacaktır. Nusrettin Gabriel'le işbirliği yapmaya devam edecektir. 5 ya da 10 bölüm sonra Nusrettin'in hain olduğu anlaşılacak ve Nusrettin'i Selahaddin öldürecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.